Hayırlı olsun.
Sevgili gençler, yedinci Uluslararası Kitap Fuarımıza hoş geldiniz diyorum.
Kahramanmaraş Kitap Fuarı'nda genel olarak gözlemlediğim şey çocukların veya gençlerin kitapları ilgiyle inceledikleri oldu, ilgiyle incelendiği oldu. Bu çok güzel.
Tabii Maraş'ın okuyucusu da gerçekten buradaki edebiyat damarının tesadüf olmadığını gösterecek kadar güçlü okurlar, iyi okurlar.
Geleneğimizin, değerlerimizin en sağlam yaşadığı şehirlerden biridir. Allah nazardan saklasın mübarek Kahramanmaraş.
Yağan yağmur kurumuş toprağın içindeki cevheri nasıl açığa çıkarıyorsa, kitap da insanın ruhundaki gizli hazineleri açığa çıkarıyor.
Okumanın kıymetini bilelim ki şükredelim, kıymetini bilelim ki çekip gitmesin. Musibetlere de sabredelim ki yatıya kalmasın.
Çünkü edebiyatı kalbinde yaşatan bir şehir burası. Burası şairlerin şehri çünkü.
Kahramanmaraş kültürün, sanatın, edebiyatın, yazarların efendim diyarı diyelim ve maşallah kitap fuarının hemen öncesinde de yine harika bir organizasyon vardı. Maraşlı kardeşlerimiz kültüre, sanata, şiire, edebiyata doydular diyebiliriz.
Her şeye rağmen kitap fuarında olmak, kitap fuarı kurmak çok şiirsel ve cesurca bir şey.
Maraş eskiden beri hem okur hem yazar. Yazarlarıyla, şairleriyle maruf.